Ben
Anneciğim, kaydırağa mı biniyorsun? Osman Eymen'in küçük kaydırağı bu. Kedisiyle birlikte kayacakmış bunlar.
keşke ben, benim de kardiyam olsaydı.
Aa, kıyamam. Birlikte kullanabilirsiniz Duygucuğum.
Aslında bütün evde bundan bundan değişik işi ya yapıyor.
Osman Eymen'le birlikte. Bak kedi de kayacakmış. Birlikte kayacaklarmış. Hadi kay anneciğim, kay. Hoppa, arabanı da kaydırabilirsin. Kedi de altına girmiş bak. O da minnoş. Minnoş kedi kayacak.
Ben bunu kaldırdım.
Kamyonda mı kaydıracaksın anneciğim?
Evet.
Duygu sen ne yapıyorsun? Vuruyor musun? Tak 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 tak.
Anne nasıl?
Osman Eymen'in bebeklik oyuncağı o.
Ne?
Bebeklik oyuncağı. Bebekken almıştık biz bunu.
Aslında
Beliz de oynar artık ondan. Bir iki sene sonra o da oynayacak.
ama ama Beyis bunu eline vuruyor.
Evet değil mi? Elini vurur olmaz. Ama
Ama buna vuruyor beyi.
ona vurabilir. Ona biz yardımcı olacağız ya. Annesi babası olarak yardımcı olacağız teyzeciğim.
Elini vuruyor.
Elini mi yalıyor kedicik?
Aynen böyle.
Ay. <laughs> Bak oyunlar oynuyormuş.
Aynen. Aslında o, o köpek diyor, kaya kedi, kaya kedi aslında ben kardiyaktan düştüm.
Ay düştün mü teyzeciğim? Uf mu oldu?
Bir de evet, kedi gibi oldu kanadı.
Kedi gibi mi yaralandın sen? Kıyamam. Bak bundan kay düşmezsin. Bu ufak.
Ama bacağım bir tarafa kanamıştı.
Kanamıştı. Tabii düşünce kanamıştı ama geçmiş.
Ama kedi kedi gibi.
Anneciğim öyle düşersin ama. Düşersin annem.
Ama merdivenden düşmüyor.
Oğlum tersten tersten gidiyor. Hoppala. Kaydı benim oğlum.
Anne sana mandaş buldum. Mandaş.
Taş mı buldun? Oo, burnun bile simsiyah olmuş. Duygu sen de kay. Hadi sırayla kayın bakalım. Anneciğim Duygu da kaysın hadi. Evet, Duygu çıktı ve kayıyor. Hoppa. Hoppa. Ama otur, iyicene oturup kaldırın hafif ayağınızı. Kaldır anneciğim. Tabii biraz size küçük geliyor. Siz büyüdünüz.
Keşke Beyis de kalsaydı burada.
Beriz artık seneye kayar, birlikte kayarsınız. Yardımcı olursunuz.
Kedi yüz kadın uçacak.
<laughs> Uçacak. Hadi Duygucuğum kaldır biraz ayağını. Heh, tamam şimdi oldu.
Sana kaldı Eymen.
Çok değil. Evet anneciğim. Hoppala. Hoppala. Çocuklar çok güzel eğleniyor. Bak benim çocuklarım çok güzel eğleniyor.
Anne. Babam acıdı.
Hadi bakalım çocuklar, el sallayın bakalım. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.